Günaydın herkese. NCM Investment ile günlük piyasa değerlendirmesi podcast'ine hepiniz hoş geldiniz. Duhan Samet Akdağ ben. Günlük bültende öne çıkardığımız başlıkları ve piyasadaki gelişmeleri hep beraber değerlendireceğiz. Dünün manşeti biliyorsunuz Fed'in faiz kararıydı. Beklenildiği gibi 25 baz puanlık bir indirime gidildi. Dünden bu yana bakıldığında aslında beklenmedik herhangi bir sürpriz haber ya da gelişmenin olmadığını söyleyebiliriz. Burada 9 üye 25 baz puanlık indirime oy verirken 3 üye ise aksi tarafta oy kullandılar. Miran zaten bildiğimiz gibi 50 baz puanlık bir indirim olmasını savundu. Diğer iki kişi de bu toplantıyı pas geçmeyi önermişler ama bakıldığında 25 baz puanlık indirim oldu. Gelecek projeksiyonlara baktığımızda orada biraz şahin görünüm var. Ama zaten toplantıya girmeden önce de aynı beklentiler korunuyordu. 2026 ve 2027 özelinde her bir yıl birer faiz indirimi öngörülüyor. Bu indirimle beraber Fed'den 3 kere üst üste indirim almış olduk. Genelde çok da görülen bir durum değil. Bu sebeple aslında Ocak ayını artık pas geçme ihtimali yüksek. Burada bakıldığında zaten BET piyasalarında Ocak ayı için indirim olasılığı %20 olarak fiyatlandığını görüyoruz. Yani Ocak'ta büyük ihtimalle faiz indirimi olmayacak ama genel görüntüye baktığımızda piyasaların bu gelişmeleri, yani Fed'in piyasalarla uyumlu bir şekilde gitmesini pozitif karşıladığını görüyoruz. Fiyatlamalar açısından da dün faiz indirimi sonrasında endeksler zirve seviyelerine yaklaştı. S&P 500 endeksi binde 7, Dow Jones %1, yine aynı şekilde Nasdaq'ta yükselişle günü tamamladı. Burada pozitif havayı bozan piyasa sonrasında gelen Oracle bilançosu oldu. Cloud tarafındaki beklentiyi karşılayamayan rakamlar ve AI tarafındaki harcamaların artıyor oluşu burada hisse üzerinde baskı oluşturdu ve piyasa sonrası %10'u aşan kayıplar gözüktü. Oracle önemli. Genel anlamda piyasayı da etkileyen bir hisse. Oracle'daki bu düşüşle beraber yapay zeka şirketlerinde AI tarafında tekrardan bu değerleme endişelerinin gündeme geldiğini görüyoruz. Piyasa yine aslında FED'le oluşan bu pozitif havayı gelen bilançoyla biraz dağıttı ve vadeli tarafta satışlar bu sabah itibariyle de baktığımızda derinleşmiş gözüküyor. Nasdaq %1, S&P binde 8 ve Dow Jones binde 4 aşağıda. Avrupa tarafı da aynı şekilde aşağı geliyor. Asya tarafında da bu şekilde özellikle Japonya tarafında binde 8'lik bir kayıp söz konusu. Ya Oracle bilançosuyla beraber bu piyasaların tekrardan negatife döndüğünü söyleyebiliriz. Genel anlamda bakıldığında Bir belirsizlik kalkmış oldu. Burada çok herhangi bir sürpriz beklenmese bile Fed'in faiz indirimine gidişi ve önümüzdeki dönem için aslında tahvil alımlarını da hızlandıracak olması piyasaların genel anlamda hoşuna giden gelişmelerdi. Burada artık rotasyonlardan ciddi anlamda söz edilmesi gerekiyor. Büyük ana endekslerden ziyade daha küçük ölçekli Russell 2000 öncülüğünde ki zaten dünkü hareketle beraber Russell 2000'in bu ana endekslerden daha hızlı yükseldiğini görüyoruz. Önümüzdeki süreçte büyük ihtimalle Mag 7 dışındaki geri kalmış küçük çaplı small cap dediğimiz hisseler öncülüğünde devam edebilir arkadaşlar. Yurt içine gelecek olursak dün aslında güzel bir seans başlangıcı yapıldı. 11.200 11.300 seviyeleri test edildi ama seans sonuna gelen satışlarla beraber, özellikle bankacılık tarafına gelen satışlarla beraber burada biraz daha negatif tarafta kapatmış olduk 11.193 seviyesinde. Neden dün satış yedik diye soracak olursanız seans sonuna doğru Bloomberg'de çıkan bir haber burada bankacılık endeksini baskıladı. Haber de şuydu. Yabancı yatırım bankalarının aslında Merkez Bankası ile yaptığı görüşmede bugünkü faiz kararı öncesi, PPK kararı öncesi aslında Fatih Karahan'ın ve ekibin gelen iyi enflasyon verilerinden ziyade biraz daha hala temkinli modda devam edeceklerini, özellikle asgari ücret tartışmalarının ne yönde sonuçlanacağını görecekleri ve Ocak-Şubat'ta yüksek gelmesi beklenen enflasyonu da görmek isteyecekleri, bu sebeple aslında güvercin olmaktan ziyade biraz daha temkinli güvercin olduklarını söylemesi piyasalara satış getirdi. Çünkü burada 150 baz puanlık bir konsensus oluşmuş durumda. Hatta 200 baz puanlık bir indirim bekleyenler bile var. Bu haberle beraber bu beklentiler biraz boşa çıkmış oldu ve acaba 150 baz puan altında bir indirim gelebilir mi sorusu burada bankacılık öncülüğünde satışların gelmesine sebep oldu. 100-150 baz puanlık bir indirim aslında piyasa beklentisiyle paralel olabilir ama son dönemde aslında bakıldığında yükselişlerle beraber burada haberi sat da görülebilir. Teknik olarak baktığımızda 11.000 11.150 bandı üzerinde kaldığımız sürece hareket yukarı devam edebilir ama bu seviyenin altında tekrardan bir kere bıraktığımız bir boşluk var burada. 11.000 seviyesi burada, 11.006 seviyesi önemli. Onun altında 10.900-10.800 bandı burada ilk önemli destekler olarak takip edilecek. Karar sonrası hareketin yönü yukarı olursa da 11.400 ve 11.534 seviyeleri teknik olarak takip edebileceğimiz ilk seviyeler arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünlük piyasalar bu kadar. NCM Investment avantajlarından günlük hisse beklentilerimiz ve beklentileri ve bültenlerden faydalanmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayınız. Herkese iyi seanslar dilerim. Hoşça kalın.